Merhaba, ben tarih bölümü öğrencisi Umeyme Ahmet. beş yıl önce bu kampüse ilk adım attığımda her şeyin kolay olmayacağını biliyordum. Çünkü çok zorlu şartlar altında üniversiteye başladım. Tarih gibi ağır bir bölümü Türkçe'de okumak benim için oldukça zordu. Zaman zaman pes etmeyi düşündüm, yolumu kaybettim. Fakat içimde her geçen gün daha da büyüyen bir hayalim vardı. O da bölümü iyi bir dereceyle bitirmekti. Elbette ki düşeceğiz ama kalktıktan sonra daha güçlü ve daha azimli bir adım atmalıyız. Çünkü hepimizde gerçekleştirilmeye değer hayaller var. Buradan teslim alarak ayrıldığımız şey sadece diploma olmamalı. Burada geçirdiğimiz yıllarda kazandığımız değerler de olacak. Edindiğimiz bilgilerle hem kendi hayatımızda hem de başkalarının hayatında bir fark yaratmaya çalışacağız. Geleceğe daha ümit dolu gözlerle bakacağız.